Ya şimdi Galatasaray Kulübü'nden hiç kimse büyük olamaz kardeşim. Galatasaray bir arma. Oyuncular gelir geçer. Hepimiz geldik geçtik. Bir hoca tercihi var. Ben hocayım. E tercih etmişim değil mi? Al, ya şimdi arkadaşına o zaman ihanet etmiş oluyorsun. Yani senin yerine soktuğum oyuncu yani ona resmen hakaret gibi bir şey o yani bu. Bazen Gomis'i tercih edecek. E bazen de Zaniolo tercih edecek. Bazen de işte ne bileyim Icardi tercih edecek. Bir hocanın tercihidir bu.
Şimdi şimdi şöyle bir şey var.
İyi, iyi olanı, iyi olanı oynatmak zorunda hocanın.
Icardi
Ama seni de ipten alan bir adam var Gomis.
Ya ya tam, tam
Yani burada çok e, zor maçları Antalya maçıyla başladı. Galatasaray şu ana kadar e, sekiz puan kazandırdı.
E, o zaman Icardi de kesti yani. Icardi, Icardi de mi ben bir daha oynamayayım bu maçlarda falan.
Ama ben bak şu bak, bak geçen maç geçen maç Gomis'e hak veririm.
Bak böyle bakmayın abi. Şimdi Zaniolo dedi, şimdi bak Zaniolo, Zaniolo'yu oynattı diyorsunuz.
Niye alıp sokmadı?
E, İtalya milli takım ve şu anda Galatasaray takımının en pahalı oyuncusu.
Hayır bu maç Recep, bu maç için değil.
Ya otuz otuz milyon.
Şey ne o Alanya maçından sonra o maçta oynatmadığı için bana yüzde yüz Gomis haklı.
Abi Barış Alper'i Barış, Barış Alper'i oynattı diye.
Yüzde yüz Gomis haklı.
E, bu maç orada zaten kopmuştu.
Evet, orada yüzde yüz haklı.
Ama Barış hocam orada maç kopmuştu. Yani ben genç oyuncu oynatmayı tercih ederim.
İşte kopmuştu.
Yani çünkü Gomis gibi adamlara çok ihtiyacım oldu.
Ya tamam da
Zorlandım. Mesela bu maç onun maçı olabilirdi. Zorlandığım dönemde, sıkıştığım dönemde Gomis'e kullanabilirim.
İşte böyle bir olay olmuş. Tabii o da ama bugün
Ama
ben
Gomis biliyorsunuz kadroda yoktu yani.
orada artık film kopmuş yani. Zaten farkı yakalamışsın. E, rahat bir oyun var. Genç oyuncuları denemek, tercih etmek bence daha mantıklı.
ama ya ben ben var ya Gomis'i koyardım orada yüzde yüz Gomis haklı. Çünkü seni ipten aldı.
Son antrenmandan önce söylemiş, pardon.
Kaç maç?
O senin tercihin. Ben
Kaç kaç maç almış?
Düzeltelim.
genç oyuncu oynatırdım.
Son antrenmandan önce Gomis Okan Buruk'a gidiyor söylüyor.
Ben Okan'ın tercihinin doğru olduğuna inanıyorum.
Ben artık geri kalanında oynamak istemiyorum diyor.
şimdi tabii Zaniolo, Zaniolo Icardi ile mukayese ettiğin zaman tamam çok fedakar çocuk, anladım, her zaman kenarda bekledi.
Bugün de kadroda yoktu.
Son on dakika, beş dakika, yirmi dakika falan zaman zaman da Galatasaray'a hani gol atarak puan kaybı kazandırdı etti. Ama herkes haddini bilecek. Ne olur ne olursa olsun.
Ya çünkü Galatasaray kulübü
Bir Icardi diyorsun, anladın mı? Bir Zaniolo diyorsun. Anladın mı? Avrupa'da falan dünyada anladın mı?
sayılı sayılı oyuncular abi yani.
Başarı, başarı, başarılı bir oyuncular bunlar abi.
Sayılı oyuncular.
Şimdi sen tamam.
Ya bazen de hocaların tercihleri, yani şimdi bak az bak hocaların tercihlerini eğer <coughs> e, oyuncular eleştirmeye başlarsa bunun önüne geçemez.
Ya
E zaten abi
Türkiye'deki en büyük sıkıntı bu zaten.
ya ama işte idare etmek lazım yani hocanın.
zaten takımda takımda sen rekabeti rekabeti
Ya bence bence çalışabilecekleri en e, sakin adamla çalışıyorlar yani.
Ya bak bir şey söyleyeyim.
Yani bunu o,
Bugün bugün Zaniolo'yu oynatmasaydı aynı şeyi Zaniolo yapardı. Yüzde yüz yapardı.
Abi sen niye bu kadar Zaniolo'ya taktın ya? Bu kadar hak ediyor mu formayı?
Evet, evet ya iki, iki maçtır, üç maçtır gol atıyor adam. Sen bu maçta ay bir herhalde ya kötü mü oynuyor ya, yapmayın gözünü seveyim.
gol atan oyuncuyu çok seviyor hocam. <laughs> Ya bak hocam ben sana söyleyeyim, iyi oyuncu, çok iyi oyuncu diyorum.
Ya ben bu maçta bak bak fark etmiyor. Bu maçta Icardi yok. Zaniolo'yu oynatmasa Zaniolo aynı şeyi yapardı. Ama Gomis'i Alanya maçını oynatmadı. Gomis yüzde yüz haklı.
Ben o
Ama orada oynatırdım. Bu maçta ben gene Zaniolo'yu oynatırdım.
hocam Alanya, Alanya maçı kaç kaç bitti?
Ya fark etmez abi.
Ya hocam bak ben Okan'ı ben hoca olarak kendimi koyuyorum.
Gomis'i koyacaksın abi. Adama test yapacaksın.
Ben de genç oyuncu oynatmayı tercih ederim. Niye biliyor musun? Ya genç oyuncular rahat oynasın.
Ya oynarsan böyle olur işte.
Hep zor maçlar. Ay hocam.
Ya olmaz.
Bu benim için gurur meselesi diyor.
Ya,
Şimdi
Evet.
herkes herkes olmaz yok.
Pas devam ediyor Okan Buruk'un.
Herkes haddini bilecek abi.
Ee, Bu benim için
ben Ya herhalde
Ben çok
gurur meselesi
ya, Allah Allah.
seviyorum, ayrı bir konu ha.
diyor.
Orada son kararı veren hoca abi yani. O, sen hocanı...
Ya hoca ben ben olsam Gomis'i orada oynatırdım.
Adalet. Ben
Abi bu tercih, ben de ben de genç, ben de Barış Alper'i oynatırım
Burada yine Zaniolo oynatırdım. O böyle,
Peki Galatasaray
diyorum. Bu
böyle olur
şampiyonluğu
tercih.
ama.
kaçırırsa Okan Buruk kalır mı? Bence kalmaz.
kal kalması
Kalır, kalmaz.
Bence kalmalı.
lazım.
Bence kalmalı. Yani şu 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 ya
Kalır.
Kalmalı,
İyi
böyle iyi bir takım
bence kalmaz.
şeyler yaptı.
iyi bir takım kurdu yani. İyi bir iyi de oynuyor.
Yok ya kimin ne yapacak?
Kendi giderse gider abicim. Yoksa kulüp falan gönderemez.
Bence de. Bence de yani ya,
En fazla şeyi ben yaparım. Ağır eleştiri ben yaparım.
Galatasaray şampiyon olursa Gomis'in bana göre Galatasaray'daki e, şeyi biter. Devamlılığı sürmez. Galatasaray şampiyonluğu kaçırırsa hem Okan'a hem e, Gomis'e aleyhte yazar bu iş.
Yok.
Kimi getirecek? Farz et ki gitti.
yani çok daha iyisini mi getirecekler?
Kim? Fatih Hoca mı gelecek?
Yani şu Okan başarılı.
Kimi? Ya gördük geçenlerde bir adamı getirdiler Galatasaray'a. Kimdi ya? Adını bile bilmiyoruz. Öbür türlü Beşiktaş'a getirdiler. Bir tane Valerien Ismael mahvetti. Bir tane şeye geldi. Ne o? Trabzon'a geldi. Bir tane siyahi var ya. Böyle atletik falan.
Yani
Ya abi bunlar saçma sapan adamları getiriyorlar yani. Gene gelir birisi. Hadi bakalım. Yani Okan ben tahmin etmiyorum şampiyonluğu kaybetse de.
yok zannetme Okan'ın Galatasaray'dan ben de ben ben de zannetmiyorum.
Ya şimdi kaybetse bile başladı zaten
Kazansa da kaybetse de.
Evet, Dursun, e, Dursun Özbek'in açıklamaları var.
millet.
Gomis e, depremi var. Dursun Özbek ligdeki bütün takımları yendik. Haftaya da Beşiktaş'ı yenmeye gidiyoruz dedi. E, Haziran'da ipi göğüsleyen biz olacağız dedi.